Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber V R'da Gorilla Tag'da saklambaç part iki yapacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ve arkadaşlar önceki video yüzünden maalesef pembe olmak zorundayım.
Evet, o yüzden seni hemen pembe yapacağız.
Evet arkadaşlar, haydi videomuza geçelim.
Hemen pembe ol bakayım.
Evet arkadaşlar, saklambaça devam ediyoruz. Şimdi sayıyor, ben saklanıyorum.
Evet.
Dön arkanı.
Dur bekle. Sen yine kırmızı oldun.
Evet arkadaşlar, cezam vardı hatırlarsanız.
Birbirimize neden settirince rengimiz değişiyor. Evet, sen baktın bana.
O yüzden arkadaşlar biraz kolay bir yere saklanacağım ki zor bir yere saklanacağımı düşünüp beni uzun sürede bulsun. Şu an beni duyuyor ama ters psikoloji de yapıyor olabilirim yani.
Bunu deyip çok zor bir yere saklanacaksın değil mi?
Sen beni dinleme.
Böyle dediğine göre ters psikoloji yapabiliyorum kısmı gerçek. Çünkü zor bir yere saklanacak gibi yapıp kolay bir yere saklanacağım dediğine göre zor bir yere saklanacağımı düşünmemi sağlayıp kolay bir yere saklanacak.
Aynen.
Çok anlamadım.
<laughs> Aynen.
Saklan.
Tamam, ben saklandım.
Tamam, bir şey yok. Bekle, parmağımı vurdum.
Saklandım hadi.
Parmağımı vurdum, bekle.
Nereye vurdun?
O ne? Masaya. Ya gördüm seni.
Nerede gördün oğlum?
Görüyorum orada. Ya buradasın, yer değiştirme.
Ne yer değiştirmesi aga?
Ya yer değiştirdim, ben seni gördüm.
Yo.
Ya Doruk bu arada kameradan gözüküyor.
<laughs> Yo.
Kameradan gözüküyor bak. Buradasın.
Tam buldun hadi. Tamam, ben burada sayıyorum, sen saklan.
Tamam bekle.
Neden şu anda bunu yapıyorum?
Tamam hadi saklandım.
Bilmiyorum ama şöyle şunu şöyle yapmak çok zevkli.
Saklandım ben.
Ne?
Saklandım.
<sighs> Yemin et.
Evet. Aga. Jumpscare atacak gibisin ya.
<laughs> Oğlum çok çabuk buldun. Niye bu kadar kolay bir yere saklandın?
Ters psikoloji. Normalde halatla yukarı zıplayacaktım ama diyor yetmez.
Tamam. Hadi ben bir daha saklanıyorum. Say.
Tamam hadi. Bu arada gel biraz açık bir yere geçelim. Bende klostrofobi var hafif.
Ya <laughs> oğlum oyundayız oyunda.
Ya klostrofobinin oyunu falan olmuyor kardeş. Ben dar alanda kalamıyorum. Sıkıntı basıyor bana. İçim daraldı bak. Sanki bir yerden canavar çıkacak gibi. Ben geceliğin çok korku filmi falan izliyorum.
Sen say oğlum, ben saklanmaya gidiyorum.
Ya senin rengin kırmızı.
Tamam hadi ben saklanıyorum.
Heh. Tamam hadi saklan. Bu arada dar yerlere gitme, harbiden korkuyorum.
Klostrofobim var dedin, iyi yaptın. Şimdi en dar alanlara saklanacağım.
Yapma ha öyle.
<laughs> Arkadaşlar taktiğim nasıl?
Bir dahakine seni mora boyayacağım, hatırlat. Saklandın mı?
Hayır. Az kaldı ya, biraz sabırlı ol.
Kardeş bak harbiden dar alanlara girme bak.
Bakarız.
Ya bakarız değil, harbiden girme.
İşte bakarız ona.
Saklandın.
Saklanıyorum ya. Allah Allah.
Ya saklandım be.
Arkadaşlar ne kadar sabırsız eleman görüyorsunuz.
Ya bak harbiden dar alandaysan çık. Dar alandaysan çık bu arada.
Değilim dar alanda.
Dar alanda gibisin.
Değilim dar alanda.
Kardeş bak klostrofobi var bende. Bir de geceliğin falan ben korku filmleri de izledim bak.
Bak sen böyle yapıyorsun, en dar alana gidesim geliyor. Arkadaşlar nereye saklansam ya? Allahu Ekber.
Geliyorum ya artık. elli doldu.
<laughs> Oğlum <laughs> elimi bir yere çarptım, bir şey kırıldı. Ama şu an gorilla tekteyim.
Bir kontrol et istersen.
Gorilla tek daha önemli. Değil mi?
O sırada kırılan şey annenin en sevdiği vazodur.
Ne kırılmış? Oğlum benim on dört yılda yaptığım Legom kırılmış. Ana tövbe tövbe yarabbim. on, on dört yılda yaptığım Legom kırılmış ya.
Neyin kırılmış?
Bak üzülmedim değil şu an. Ama videoda olduğum için arkadaşlar. Arkadaşlar ne kadar yüksek çıkamıyorum.
Bak Doruk harbiden korkutuyor. Bak kardeş, bende harbiden klostrofobi var bak. Uğraşma bak, şu anda burada fıçı var, tamam mı? Fıçının içinden mesela çıksan kalp krizi geçiririm. Anladın mı?
Ya bana ne bana ne.
Sana mı ne? Arkadaş arkadaşının sıkıntısını düşünür oğlum.
Ya neyse arkadaşlar ben buraya saklanıyorum ya. Saklandım, gel de bul.
Ben de iki saatte yaptığım kağıtları yere döktüm.
Saklandım, hadi gel de bul.
Ben yarım saattir seni arıyorum.
Sen beni bulamazsın ha.
Ya Doruk harbiden gel gel, pes ettim tamam. Çok dar alanlara gittin sen belli.
Oğlum yer değiştirmek vardı değil mi?
Hayır yoktu.
Nasıl yoktu?
Oğlum bak harbiden he. Ben harbiden çok kötü oldum. Gel hadi gel.
Ya oğlum evet arkadaşlar, arkadaşımın klostrofobisi yüzünden bir daha burada saklambaç oynamamaya karar verdik. Ama daha bir sürü evren var. Korku modu falan da gelecek değil mi?
Ya hayır öyle bir şey. Tamam gelir ama altı yüz like'da.
<laughs> Evet arkadaşlar, altı yüz like'a korku modu.
Ya da altı yüz abonede. Ya da aboneye. Gel hadi.
Abone üç yüz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Evet.